Allah'ın selamıyla selamlıyorum, sevgilerimi sunuyorum. Ramazan-ı Şerif'in feyizli, bereketli geçmesini Rabbi Rahim'imden niyaz ediyorum. İnşallah hakkıyla değerlendirebilirsiniz, değerlendirebiliriz. Cenab-ı Hak günahlarımıza kefaretler buyursun inşallah. Bu Ramazan-ı Şerif'te 40 hadis üstünde duruyoruz. Men hafiza ala ümmeti erba'ine hadisen kütibe lehu fi zümretil ulema ve huşira fi zümreti şühedâi hadisi şerifi üstünde durduk. Kim 40 hadisi ezberlerse ulema defterine kaydolur ve şehitlerle beraber haşrolur. Bize göre ne kadar kısa, kısa gün ticareti aslında. Bu Ramazan-ı Şerif'te böyle bir olgu içerisinde olmayı arzu ettim. Âli heyetinize 40 hadis nakletmek istedim. İmanla alakalı 40 hadis. Bunlardan bugün 6. hadisi şerifi heyetinizle paylaşacağım. Bugün de Ramazan-ı Şerif'in 6'sı oluyor. Aynı zamanda 6 Mart. Hem kameri hem miladi takvim ikisi de 6 tevafukatı içerisinde. İnşallah faile hayırdır. Cenab-ı Hak hayırlara çıkarsın. İfade edeceğim hadis-i şerifi Kütüb-i Sitte ricalinden İmam Müslim bize naklediyor. Ve rivayetin başında şanlı sahabi Cabir bin Abdullah'il Ensari Hazretleri vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Hintâni mücibeten" buyurdu. Fekale ya Resulallah, ben dedim ki ya Resulallah, mel mücibeten? Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men mâte yüşrik billahi şey'en dehalen nar ve men mâte la yüşrik billahi şey'en dehalel cenneh. Cabir bin Abdullah'il Ensari diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İki şey vardır ki onlar gerekli kılıcıdır. Onlar işin sonucunu vacip kılar buyurdu.
Efendimiz Aleyhisselam'a Cabir bin Abdullah el-Ensari Efendimiz Aleyhisselam'a sordu. Ya Resulallah, iki şey var ki vacip kılardan maksadınız, muradınız nedir? Buyurdular ki kim Allah'a eş ortak koşarak ölürse o cehenneme girer, ateşe girer. Kim de şirk koşmadan, eş ortak koşmadan ölürse o da cennete gider. İşte o da cennete gider. İşte bu iki şey insanları cennete veya cehenneme gitmesine vacip kılar manasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle buyurdular. Dün ve birkaç günden beri aktarmaya çalıştığım hadis-i şerifler de aslında bu manalara destek verecek mahiyetteki güçlü rivayetlerdir. Evet, ümmetin şirkinden korkmuştur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İmanımıza musallat olan güve gibi yavaş yavaş imanımızı yiyip bitiren ve sonuçta kişiyi imansız hale getiren şirk hastalığı. Şirkin üstünde elbette şimdi genişçe duracak değilim. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şirki bütün çeşitleriyle beraber ifade etmiş. Kur'an-ı Kerim ayetlerinde, onlarca ayetlerde şirk farklı yönleriyle ele alınmış ve bazı ayetlerde ise Allah şirkten başka bütün günahları bağışlar buyurulmuştur. Allah şirk günahını asla bağışlamıyor, şirki affetmiyor, müşriki Allah asla affetmeyeceğine dair evet Kur'an-ı Kerim'de nice ayetler vardır. Ama şirkin dışında ne kadar günaha girersek girelim Allah bağışlar, bağışlayabilir. Bizler bağışlanma yoluna girersek, af ve mağfiret yoluna girersek Allah bizleri bağışlayabilir. Hadis-i şerifi tekrar etmek istiyorum. 40 hadisten 6. hadis. Rivayetin başında Hazreti Cabir var ve Kütüb-ü Sitte ricalinden İmam-ı Müslim bize nakletmiş. Efendimiz Aleyhisselam Men mâte yüşrik billahi şey'en dehalen nâr, men mâte lâ yüşrik billahi şey'en dehalel cenneh.
Cenab-ı Hak şirksiz imanla yaşamaya, hayatımızın sonuna kadar bütün şirkleri terk ederek onlardan, yılandan, akrepten, zehirden, hatta cehennem ateşinden kaçıyor gibi kaçarak yaşamaya bizleri muvaffak kılsın. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Teşekkürlerimi sunuyor ve Allah'a emanet ediyorum.